Birazdan ekrana gelecek gerçekler tüm Türkiye'de çok konuşulacak. Kurgu değil, senaryo değil, dizi film değil, hepsi gerçek. Bu programda izleyecekleriniz tamamen gerçek hayat hikayeleridir. Kilo problemi yaşayan ve Dermoslim'le tanışan kullanıcılar canlı yayında yaşadıklarını anlatıyorlar. Dermoslim zayıflama seti kullandıktan sonra ne kadar zamanda kaç kilo verdiler? Şu anda sağlık durumları nasıl? Ne kadar faydasını gördüler? Hepsini ve daha fazlasını tüm gerçekliğiyle canlı yayında anlatıyorlar. Az sonra. Az sonra.
Ben Aslı Baltacı. 6 ayda 54 kilo verdim. Teşekkürler Dermoslim.
Ben Eylem Tezkir. Bir yılda 55 kilo verdim. Teşekkürler Dermoslim.
Ben Jenny Hasan. Yaklaşık 10 ayda 57 kilo verdim. Teşekkürler Dermoslim.
Ben Meral Değirmencioğlu. 9 ayda Dermoslim ile tam 78 kilo verdim. Dermoslim'e teşekkür ederim.
Merhaba, ben Merve Coşan. 3 ayda toplam 35 kilo verdim. Teşekkürler Dermoslim.
Ben Nurgül Oğuz. Yaklaşık 3 aydır 25 kilo verdim. Teşekkürler Dermoslim.
Bir ayda 8 kiloya kadar yemeden içmeden taviz vermeden, spor yapmadan 8 kiloya kadar kilo verirsiniz dersek birçoğu inanmaz herhalde.
İnanır.
Peki biz inandıracağız. Bugün bunu burada ispat edeceğiz. Gerek kullananlarla, gerek bilimsel açıklamalarıyla, gerekse ürünün detaylarıyla herkes anlayacak. Bir ayda 8 kiloya kadar nasıl kilo verilebilirmiş? Özellikle bel bölgesi, bölgesel, işte göbek, basenler, bunlardan artık kurtulacağız. Şimdi Hocamıza soracağım.
İnşallah.
Hocam, Bir ayda 8 kiloya kadar yemeden içmeden taviz vermeden kilo vermek mümkün mü?
Buyurun.
Dermoslim setiyle.
Doğrudur. Mümkündür. Evet. Çünkü bu bitkisel olduğu için hiçbir yan etkisi yoktur. Hiçbir zararlı, Evet.
İlaç değil nihayetinde. Evet, kapsül değil, hap değil.
Kapsül değil, hap değil.
Peki Sabah uyandığımızda öncelikle şimdi göstereceğim izleyicilerimize, serumu kullanıyoruz arkadaşlar.
sadece bunu yapıştırıyoruz.
Nereden zayıflamak istiyoruz? İşte bölgesel olarak bahsettik ya.
Göbek bölgesi.
Basen olabilir.
Basen bölgesi.
Özellikle bayanlar bel bölgesi. Bu bölgelere uyguluyoruz masaj halinde ve günü böylelikle tamamlıyoruz.
Evet.
Akşam yatmadan önce bir saat öncesinde herhalde göbek bandını.
Göbek bandını vücudumuzu basen veya karın olan yere yapıştırıyoruz.
evet.
Biz uyku haline geçtiğimiz vakit metabolizmayı hızlandırdığı için gündüz biriken toksinleri, yağları biz uyurken o kendisi çalışarak dışarı atmamız yardımcı oluyor.
Yani gece uyurken dahi kilo verebileceğiniz bir formül. Peki bir biyolog konuğumuz var, Nurgül Hanım'a da soracağız. Bu bizim vücudumuza zarar verir mi Nurgül Hanım?
Hayır vermez. Çünkü içeriğindeki yağların özel formülü nedeniyle çok kısa sürede bir çözüm ürünü olarak üretilmiştir, kullanılabilir.
Evet. Kullanılabilir. Peki sevgili izleyiciler, ekran altında bir numara var ve bu numarayı arayan herkes oradaki uzman arkadaşlarımızdan bilgi alabiliyor, detayları öğrenebiliyor. Şimdi Türkiye'nin dört bir yanında Dermoslim zayıflama setini kullanıp da mutluluğa erişmiş binlerce insan var. Ama tabii hepsini burada ağırlayamazdık. Bunlardan bizi kırmayan kullanıcılarımız geldi. Onlara soracağız. Bakalım nasıl kilo vermişler.
Bunlardan bir tanesi de Aslı Baltacı Hanım. Onu davet edelim isterseniz.
Peki alalım aslanım hemen. Evet aslanım, şimdi aslında merak ettiğimiz çok şey var. Hani izleyicilerimiz de tabii ki merak ediyor. Dermoslim setiyle siz ne kadar kilo verdiniz?
Şu an tam 6 ay oldu tanıştığım.
6 ay.
6 ayda 54 kilo verdim.
Evet. 6 ayda 54 kilo.
6 ayda. 54 kilo verdim.
Peki nasıl bir mücadeledir bu? Nasıl bir azimdir?
Ben hep şunu söylüyorum.
Tabii muhakkak biraz bir şeyler de kendiniz yapmışsınızdır herhalde.
Tabii ki birazcık mücadele ettim.
Evet.
Sıvı tüketimlerimi biraz fazlalaştırdım.
Evet.
Biraz yürüyüşler yaptım ama kesinlikle ve kesinlikle yemekten kısmadım.
Sabah kahvaltıyı doya doya yaptınız.
Sabah kahvaltıyı doya doya yaptım. Akşam yemeklerini biraz daha erken saatlerde yedim.
Tamam.
Yürüyüş yaptım. Bol sıvı tükettim. Ve Dermoslim mucizesiyle de buraya kadar geldim.
Dermoslim'le de buraya geldik. Buraya kadar geldik. Peki sevgili izleyiciler, duyuyorsunuz. Hani bu bir kurgu değil. Burada tamamıyla yaşanan gerçekleri sizlere gösteriyoruz. 6 ayda
6 ayda 54 kilo.
54 kilo.
117 kilodan 64 kiloya.
İşte halini görüyorsunuz aslanımın.
Evet.
8. ayın biri 2014'te 117 kilo.
117.
1. ayın 28'i 2015'te 64 kilo. İşte gördüğünüz şu anda da stüdyo konuğumuz.
Evet.
Peki sizi şöyle alalım hemen.
Çok teşekkür ederim.
Alayım. Evet. Teşekkür ediyoruz geldiği için tekrar hanımefendiye.
Evet.
Diğer konuğumuzu hemen alalım.
Meral Değirmencioğlu'nu alalım.
Peki. Meral Hanım hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldin Meral Hanım.
Meral Hanım, ben direkt şunu soracağım. Siz kaç kilo verdiniz?
Toplam 78 kilo verdim.
Kaç ayda?
8-9 ay gibi bir zamanda.
Kilo verirken dermoslim'den mi sadece destek aldınız yoksa siz de tabii ki mücadele etmişsinizdir herhalde.
Kilo vermek başlı başına mücadele gerektiriyor zaten.
Evet.
Kolay olsaydı bunu çok uzun yıllar obezite hastalığına bağlı olarak yaşamazdık. Ürün formüle edildikten sonra tanıştım ürünle.
Evet.
Deneme sürecindeyken. Yaklaşık 8-9 ay gibi bir sürede çalıştığım için kendim spor yapamıyordum.
Tamam.
Yemem düzenli olmak zorundaydı çünkü çalışıyordum. İşe giderken kullandım. Akşam geldim, duşumu aldım ve Dermoslim bandımı kullanarak yattım, uyudum.
Sonuç bu.
Eski halimiz sevgili izleyiciler 152 kilo. Yeni halimiz kaç?
74.
74. Peki sizi 74 kiloyla böyle misafir edelim. Diğer konuklarımızı da alalım. Çok teşekkür ediyorum. Ekran altında bir numara var sevgili izleyiciler. Bu numarayı aradığınız takdirde oradaki uzman diyetisyen arkadaşlarımız sizin de kilo vermenize yardımcı olacak formülleri söyleyecek. Özellikle Dermoslim'le sizi tanıştıracaklar ve yola daha emin adımlarla gideceksiniz. Şimdi bir hikaye daha dinleyelim.
Evet.
Çok konuğumuz var çünkü.
Çağıralım hemen isterseniz.
Çağıralım Merih Eylem. Hemen davet edeceğiz bakalım. Merih Hanım'ın hikayesi nedir? Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar.
Mikrofonumuzu şöyle verelim. Merih Hanım şu anda çok zayıfsınız.
Evet.
Evet.
Gayet şık duruyorsunuz.
Evet.
Kutluyorum öncelikle ama kaç kiloyla başladık?
Teşekkür ederim.
Finalde kaç kilo olduk?
115 kiloydum ben ve inanamıyorum yani şu anda 60 kiloyum.
Evet.
Zorlu bir mücadeleydi.
Yani şu mu bizim
Şu,
Evet.
gördüğümüz?
evet.
Evet.
2013 yılı ve 2014 yılı.
2014 yılı ve 2013 yılı görüntülerim.
Sevgili izleyiciler bana göre evet sağ taraftaki ayrı bir kişiymiş gibi duruyor. Sol taraftaki bambaşka yeniden hayata doğmuş biri gibi.
Evet.
Evet.
Yanımızda da çok zarif bir hanımefendi var. Peki bu mücadelede çok sıkıntı yaşadınız mı?
Şöyle bir sıkıntı yaşadım. Daha önce ilaçlar kullandım.
Evet.
Çeşitli ilaçlar ve hiçbir derdime deva olmadı. Ve artık sağlığıma bir zarar gelmesini istemedim. Çünkü bunlar kimyasal etkili ilaçlardı. Ve artık bunu gördüm.
Umudunuz kırıldıydı herhalde.
Umudum kırılmıştı. Yani artık ben kilo veremem böyle diye düşünürken internette gördüm.
Evet.
Ve bu ürünü denemek istedim.
Çok güzel.
Bir deneyeyim dedim. Aslında çok da inancım yoktu. Ama mucizeyi gördükten sonra gerçekten de inandım.
Gayet mutlusunuz, bu gözlerinizden anlaşılıyor.
Ama gerçek bir mucize.
İnandım.
Bakar mısınız Ömer Bey?
Aynen öyle.
İnandım ve sonuç bu.
Peki. Sizi de şöyle davet edelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Kutluyoruz. Bir ayda 8 kiloya kadar kilo vermenize yardımcı Dermoslim setinden bahsediyoruz.
Dermo.
Şimdi tutar mısın?
Tabii.
Evet. Dermoslim iki üründen oluşuyor. Dev bir set halinde geliyor arkadaşlar size. Ama yapmanız gereken ekran altında bir numara var. Bu numarayı aramak. Sizlerden arkadaşlar detaylı bilgiyi alacaklar ama lütfen doğru bilgiler verelim. Lütfen bu ürüne sahip olacak arkadaşlarımız düzenli kullanalım. Yani şunu yapmayalım. Hani ne de olsa Dermoslim tamam. Garantili bir ürün, iade imkanı olan bir ürün. Ne de olsa kilo veririm. Hani bugün kullanayım yarın kullanmayayım demeyelim.
Tabii.
Her iş zaten düzenden geçiyor. Düzenli kullanırsanız bir ayda 8 kiloya kadar kilo vermenize yardımcı olur. Konuklarımız 50, 60, 70 kilo veren var.
İşte azimli.
Şimdi Merve Hanım var. Merve Hanım da yine azimle Dermoslim'i kullanıp kilo verenler arasında. Merve Hanım'ı bir davet edelim. Merve Hanım buyurun, sizi de alalım hemen.
Herkesin dedik ki ayrı bir hikayesi var diye. Merve Hanım'ın, hoş geldiniz, buyurun. Merve Hanım'ın hikayesine hemen bir mikrofon verelim. Merve Hanım, siz kaç kiloydunuz, kaça düştünüz?
Ben 130 kiloydum.
Evet.
Şu an 93 kilo civarındayım.
93 kilo.
Evet.
Kaç ay oldu başlayalı?
2-3 ay kadar bir süreç oldu.
2-3 ay.
Evet. Benim için tabii ki kilo vermek kolay olmuyor. Ama Dermoslim'le her şey daha kolay.
Daha önce ürünler kullandınız mı?
Daha önce birkaç ürün denemiştim ama hepsi kimyasal olduğu için bir çözüm alamıyorsun.
Bu defa bağımlılık yaptı herhalde. Evet. Bir de böyle bir aksilik var değil mi? Hani her ürüne güvenip kimyasal ürünleri alıp sonra vücudun bağımlı olması.
Evet.
Kullanmadığınız zaman ters tepki göstermesi.
Tabii vazgeçemeyişiniz, bunlar da ekstra kilo almanıza vesile oluyor.
Evet.
Peki sizin farklı bir hikayeniz var. Siz işte doktor doktor falan gezmeye de başlamışsınız artık. Olay iş çığırından çıkmış ama dermoslimle artık durdunuz diyebiliyorum.
Evet, çok doktor gezdim, Çok diyet listeleri geçti elimden fakat hiçbiri çözüm olmadı buna.
Evet.
Her doktora gidiyorsunuz, sadece bir diyet listesi veriyor ama geri kalan sizde oluyor. Ama Dermoslim'le gerçekten hayatım değişti.
Kontrol orada oluyor.
Evet.
Peki. Sizi şöyle alalım. Diğer izleyicilerimizi de alacağız hemen yanı başımıza. Evet. Şimdi sevgili izleyiciler, diğer konuklarımız var. Hemen sırayla davet edeceğiz ama ekran altındaki numarayı aramaya devam edin. Bayanlar, erkekler, herkesin sorunu bu. Çocuklarımızda bile kilo problemi başladı ya. Yani obezite aldı başını gidiyor.
Öyle.
Hatta bununla ilgili ülkemizde savaş ilan edildi neredeyse. Çünkü hazır gıdaları artık hızlı tüketiyoruz.
Fast foodlar çok fazla.
Doğru mu hocam? Yani bunlar da zarar vermeye başladı bize.
Evet, fast foodlar çok zarar veriyor. Obeziteye başlangıç oluyor.
Konuğumuzu alacağız. Konuğumuzu alıp ona da soracağız bakalım kaç kilo. Hemen davet edelim konuğumuzu da. Jenny Hassan.
Jenny. Jenny Hassan.
Jenny Hanım, şöyle mikrofonumuzu da verelim. Siz kaç kiloydunuz ve kaça düştünüz?
Merhabalar. Ben 134 kiloydum. Şu an 75'e düştüm.
Yani 60 kilo gibi bir kilo.
Hemen hemen yani ortalama.
Kaç ayda verdiniz bunu?
Ama 4 aydır Dermoslim'i ek olarak kullanıyorum. Onun sayesinde metabolizmam daha çok hızlandı, verimim arttı yani.
Maşallah. Daha sağlıklı hale dönüştünüz herhalde.
Evet, biraz daha rahat oldum.
Yani kilosuz yaşamak daha mı güzel?
Tabii ki insan kendisini çok hafif hissediyor.
Yani sosyal çevreniz değişti herhalde bildiğim kadarıyla. İşte arkadaşlarınızın size bakış açısı biraz daha farklı oldu.
Biraz daha farklı oldu, evet.
Evet.
Biraz daha bir özgüven oluştu ve şimdi de onun rahatlığını yaşıyorum.
Daha sağlıklı güne uyanıyorsunuz. Daha sağlıklı günü kapatıyorsunuz değil mi? Birçok güzel.
Aynen öyle.
Hafta sonunun tadı çıkıyor, adı çıkıyor, keyfi çıkıyor değil mi?
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Peki. Şimdi sevgili izleyiciler, hayat hikayeleri bunlar. Yaşanmış gerçek olaylar. Tek tek burada bütün kullanıcılarımız, doktorumuz, biyoloğumuz, işte kullanan kişiler. Sizler de vakit kaybetmeyin ve kilolarınızdan bir şekilde arının demiyorum. Dermoslim setiyle arınsınlar.
Evet.
Bayanlar, erkekler, göbeği olanlar, bel basen bölgesinden şikayetçi olanlar, ilaçlar, haplar, kapsüller, bunlardan kurtulun. Bunlarla ayda 30 kilo vereceksiniz ifadelerine lütfen aldanmayın. Bunlar tamamıyla sizi hayallere sürükler. Burada tamamıyla gerçek olaylardan konuşuyoruz. İşte gördüğünüz gibi dev bir set.
Dermoslim bandımız ve Dermoslim'in takviye edici serumuyla beraber sizlere gönderiliyor.
Serum.
Ve bu serum sayesinde bir ayda 8 kiloya kadar kilo vermenize yardımcı oluyor arkadaşlar. Ekran altındaki numarayı arayacaksınız ve sizler de bu hayat hikayelerinden belki biri olacaksınız. Evet, Dermoslim mucizesini konuşmaya devam ediyoruz. İşte gördüğünüz bu set size bir ayda 8 kiloya kadar vermenize yardımcı oluyor. Biraz da azim gösterirseniz bu kilo verme olayı biraz daha artıyor ve hızlı hale dönüyor.
Hızlı, evet.
Şimdi arkadaşlar ben yediğimden içtiğimden taviz veremiyorum. İşte hep bir diyet yapıyorum ama sonu hep hüsranla bitiyor. Finalde yine kilo almaya devam ediyorum diyenler, spor salonlarına gidecek paramız yok kardeşim bize kolay bir şey tavsiye et diyenler varsa işte Dermoslim zayıflama seti burada. Hocamız burada, biyolog burada, kullanıcılar burada ve şimdi Nurgül Hanım'ı çağıracağız. Nurgül Oğuz, bakalım o kaç ayda kaç kilo vermiş?
Kaç kilo vermiş?
Nurgül Hanım hoş geldiniz. Nurgül Hanım, şimdi bu kilolu halimiz hangi yıllara ait?
2013.
Yani fazla uzağa gitmiyoruz. Bir yıl.
Bir yıl.
Peki sol taraftakinde kilonuz kaç?
102.
102.
Evet.
Sağ taraf 77.
77.
Biraz daha mikrofonu tutalım.
77.
77.
Evet.
Peki hangi ilden geldiniz?
Denizli'den geldim.
Denizli'de.
Evet.
Toplamda Dermoslim'le tanıştıktan bu tarafa verdiğiniz kilo oranı kaç?
25 kilo verdim.
25 kilo verdiniz.
Evet.
Metabolizmanızda herhangi bir zarar olmadı herhalde. Vücut dengeniz bozulmadı.
Hayır, hayır. Hayır, hiç bozulmadı. Yani aksine daha ya mutlu oluyorsunuz, daha
Dinç, evet.
Daha sağlıklı oldunuz.
sağlıklı. Mesela ben kalktığımda yataktan ağlayarak uyanıyordum ayaklarımın ağrısından. Yani bu kilolar gittikçe hafiflemeye başlıyorsunuz artık.
Evet. Evlisiniz.
Evliyim.
Çocuk.
3 tane çocuğum var.
3 tane. Allah bağışlasın. Onlarda nasıl bir tepki oldu?
Çok mutlular. Hatta <laughs> görenler, büyük kızım var, üniversiteye gidiyor.
Evet.
Kardeş misiniz diye soruyorlar.
Harika. O kadar gençleştik diyorsunuz yani.
Aynen.
Peki. Sevgili izleyiciler, işte Dermoslim mucizesi bu.
Mutlu.
Konuklarımız burada. Sizler de bu fırsattan yararlanmak adına ben de kilolarımdan kurtulmak istiyorum diyorsanız bu cesareti kendinizde bir bulun. Ekran altındaki numarayı arayın ve oradaki arkadaşlarımız size zaten detaylı yardımda bulunacaklar. Ve sizler de bir aya kadar 8 kiloya kadar da vermeye yardımcı olacak muhteşem Dermoslim zayıflama setiyle tanışmış olacaksınız.
10 kiloya kadar. Evet.
Tabii burada biraz da azimli davranmak gerekiyor, değil mi?
Azim ve dermoslim.
Kesinlikle.
Azim ve dermoslim.
Kesinlikle azim gerekiyor.
Dermoslim, evet.
Peki. Evet, durum ortada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok özel bir set. Bu set sizin belki de hayatınızı değiştirecek. Belki de hep hayallerini kurduğunuz
Şöyle gelin isterseniz.
Gelin şöyle.
ama bir türlü sonuca ulaşamadığınız sonucu sizlere gösterecek.
Geç şöyle.
Çok uzaklarda değil, hap değil, kapsül de değil. Bu tamamıyla doğal yöntemlerden ve bilimin ışığında elde edilmiş muhteşem bir set.